Daha önceden Şerif.
Silahını benim için doldurduğun için teşekkürler.
Ya birisi onu kurtarabilseydi?
Silahını benim için doldurduğun için teşekkürler.
Merhaba. Burada ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşımı öldüreceğini biliyorum.
Kostümünden kim olduğunu göremiyorum. Sen kimsin?
Beni tanımadın mı? Ben Garnold'um ve zırh giyiyorum. İyi görünüyor muyum?
Bence havalı görünüyor. Ah, başım ağrıyor. Bir saniye bekle. Bence birisini unuttum. Bilerek dikkatimi dağıttın, değil mi?
Evet, dikkatini dağıttım ve ve e, Wednesday, ismin neyse. Arkadaşımın canını acıtmana izin vermeyeceğim.
Çok konuştun.
Seni şapşal karakter. Bu zırh mermi geçirmez. Mermi geçirmez cam.
Beni nasıl durduracaksın?
Keskin bir şeyle. Küçük arkadaşıma merhaba de. Sadece şaka yaptım. Bu kan değil, sadece domates kestim. Üzgün davranıyorsun ve tuhaf davranıyorsun. Sanki birileri sana başkalarına veriyormuş gibi. Bu doğru mu?
Sanırım biri seni kötü şeyler yapmaya zorluyor. Davranışın bunu gösteriyor. Sen ağlıyor musun? Masum olduğunu düşünüyorum. Problemini bana söyleyebilirsin.
O eğer diğerlerini öldürmezsem beni öldüreceğini söylüyor. Ama neden onun dediklerini yaptığımı bilmiyorum. Eski hayatımı özlüyorum. Ailemi, arkadaşlarımı, erkek arkadaşımı özlüyorum. Keşke bunların hiçbiri olmasaydı.
Üzülme, burada güvendesin. Yalnız değilsin. Başkalarını öldürmene gerek yok. Birlikte bu şeytanı yenebiliriz.
Eyvallah.
Teşekkür etmene gerek yok. Senin için bir sorun var. Aklını mı kaçırdın? Sadece arkadaşımı korudum. Ne yapsaydım? Adamım, sen çılgınsın. O sadece kontrol ediliyordu. O artık kötü biri değildi. Emin misin? Bizi öldürmeye çalıştı. Muhtemelen seni kandırdı. Bir dakika bekle. Dostum, öleceğimizi düşünüyordum. Nasıl hayatta kaldın? Yaşıyorum. Bu zırhıma teşekkürler. Ama diğerleri benim kadar şanslı değildi. Onlar öldü. Sadece ben hayatta kaldım. Peki, şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşımız Jevin'i bulalım. Onun fazlaca silahları var. İyi bir plana benziyor. Dostum, seni özlemişim. Ben de seni özledim adamım.